Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırında patlıcanlı pirzola hazırlayacağım. Patlıcanlı pirzola yemeği hazırlamak için bize lazım olan malzemeler: 1 kilo kuzu pirzola, 4 adet patlıcan, 500 gram domates, 300 gram yeşil biber, 300 gram kırmızı biber, 4 adet kuru soğan, 1 baş sarımsak, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 miktar zeytinyağı, baharatlardan tuz, karabiber, pul biber, kekik. Önce kabımızın içerisine bir miktar zeytinyağı alalım. Ve baharatlarımızı içerisine dökelim. Ben tuz, karabiber, pul biber ve kekik koydum. Arzu eden başka baharat da istediği kimi katabilir. Arzu ettiği baharatlardan karıştırabilir. Ve şimdi etlerimizi içerisine alıp kabın bu karışımla marinavat edeceğiz. Her tarafına iyice sürelim. Evet, şimdi etleri bir saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Şimdi sebzelerimizi küp küp doğrayalım. Zeytinyağı ve baharatlarla marinavat ettiğim etler buzdolabında bir saat dinlendi. Şimdi ısıtılmış tavanın içerisine dizelim, biraz kızartalım.
Etlerimiz biraz kızardı. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Küp küp doğradığım sebzeleri tepsimizin içerisine dizelim. Ben patlıcanları biraz tuzlu suda beklettim, acısı çıksın diye. Önce patlıcanları dizelim. Patlıcanları dizdikten sonra üzerine yeşil biberleri her tarafını eşit şekilde yayalım. Sonra kırmızı biberleri, sonra soğanları, kuru soğanları. Şimdi sarımsakları. Sarımsağı, soğanı arzuya göre de az isteyen az koyabilir. Ben çok sevdiğim için, bizim evde çok sevildiği için ben çok koyuyorum soğanı, sarımsağı. Hem de çok faydalıdır. Yemeklere de çok güzel lezzet katıyor. Ve domateslerimizi yığalım.
Her tarafına böyle eşit şekilde yayalım. Ve şimdi üzerinden etlerimizi yayalım. Benim etlerim yağlıydı. O yüzden fazla yağ kullanmama gerek görmedim. Kendi yağını da üzerine aktaracağım. Ve şimdi bir yemek kaşığı salçamızı sos yapacağım üzeri için. Çok az kıvama getirmek için üzerine su koyacağım. Yarım su bardağı kadar yeterlidir. Her tarafından gezdireceğim bu şekilde. Ve üzerine ikinci tepsimizi kapatıp 200 dereceli ısıtılmış fırınımıza pişmeye vereceğim. Patlıcanlı pirzolamız hazır. Eğer videomu beğendinizse kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.